345 yayınları Türkiye geneli harika ÖSYM benzeri yazım kuralları sorusu. Selena, bir yerde hata var diyor.
Hı.
Ben seçeneklerde mini değişiklikler de yaptım. Böyle bize anlatarak devam et bakalım. Nerede hata var yazım kuralları?
Tamam bakalım. Osmanlı Devleti'nin 2. Mahmut'un diye devam ediyor.
Heh.
Burada devlet adı olduğu için O ve D büyük yazılmış. Doğru. Kesmeyle ayrılmış. Bu da doğru.
Ayrılır.
İkinci Mahmut burada zaten doğru. Hiçbir sıkıntı yok.
Evet, A'da hata yok.
B'ye bakıyoruz. Yeniliklere karşı çıkan Yeniçeri Ocağı'nı bir nizamname ile diye devam ediyor. Bu Yeniçeri bir kurum adı olduğu için Y ve O'nun büyük yazılması gerekiyor.
Evet, Yeniçeri Ocağı, kurum. Evet.
Yanlış yapılmış.
Kesme gelmeyecek. Kurumlara kesme gelmiyordu.
Evet.
Büyük harf yazılması lazım.
Kesme de gelmiyor.
Yani Bursa'da hata var.
Evet. Evet. Bunu işaretleyelim.
Ceyhan,
Vakayı Hayriye olarak da isimlendirilen diye devam ediyor. Bu zaten Arap kökenli bir kurum adı.
kurum adı.
Yani böyle de yazılabilir o yüzden.
Evet, Arapça tamlama bu gelebilir yani, sıkıntı yok.
Evet.
Kurum adı. Daha zaten ayrı bağlaç.
Evet doğru. 4. Murat döneminde Fransa ile. Burada dönem olduğu için büyük yazılıyor.
Dönemler her zaman büyük yazılıyor. Tanzimat dönemi, Servet Fünun dönemi, 2.
Evet.
4. Murat dönemi kesmeyle ayrılır. Doğru.
Hı hı. Fransa doğru yazılmış. E'ye bakıyoruz. İngilizce olmak üzere Batı dillerini diye gidiyor. Bu Batı bir medeniyet anlamında olduğu için büyük yazılıyor ama yön belirtseydi küçük yazılması gerekiyordu.
Bunu ÖSYM çok soruyor. Batı ve Doğu medeniyet olduğundan büyük.
Evet.
Ek gelseydi kesmeyle de ayıracaktık yani çekim eki olsaydı.
Evet. Evet.
Cevap Bursa dedik. Selena her zaman gibi çok güzel açıkladın yani. Çok güzel. Yorumlarınızı da bekliyoruz.